Şimdi gayrı Mahmut abinin şeyini gününü özlüyorsun değil mi? Yani şey yeri belli
Kız yeri belli olmaz olur mu? Deli adam her şey herkesin yeri belli.
değil mi?
Ananın yeri belli, babanın yeri belli.
Öyle.
İlaçının bile şu minderde yeri belli. Her şurada kapıyı açtın mı?
Vallahi. Şimdi yalnız başına böyle mesela yatağa yatınca insanın her şeyi aklına düşüyor değil mi?
He, düşmez olur mu?
Vallahi.
Aklına.
Ya çocukları büyüt. Senin kız yok değil.
Yok benim kız iki kız oldu öldü.
Ha ben kızın var belliyordum.
Yok yok kız yok, üç oğlan var.
He. Üç mü dört mü?
Oğlan üç.
Ben dört belliyordum.
Yok yok üç üç. Bir Mehmet var, Yaşar var, Kamil var.
Ha.
Üç çocuk var.
Vallahi ben dört belliyordum da.
O koca olanlar öldü.
He. Köyde evinizi şeye mi sattınız?
Halil Bey oturuyor.
Satmadınız değil mi?
Ona verdik he, sattık he.
O ev almış buradan niye gelmiyor ki?
O ev aldı da biz koydayken verdi zaten o Halil Bey'in o evi.
Ha parasıyla.
He.
Tapusunu vermemiş.
Tapusundan verdik, buyur verdik.
Ha bu yıl verdiniz.
He, tapusu bizdeydi ha. Şimdi uşakları olduğu için tapusunu veremedi.
Ha. Hmm.
Buyur verdik tapusunu.
Eski günler vallahi ne kadar iyiydi değil mi?
Tabii canım eski günler nerede arayıp bulacak kızım adamda.
Eskiden malcılık yaparlardı benim babam da. Burada şey şu hani Cemil'in babası neyim? Biz he Güler'le biz de şey derdik.
İzzet emmi.
<laughs> Bazen inekleri ikimiz güderdik. Şey
Şey de yok mu? Nilüfer de iyi. Osman emmi. İlerleri burada oturmuş da buraya geldi kapıda 5 dakika oturduk.
he öyle mi?
He.
He.
Bayağı iyi olmuş. O köydeymiş de.
O şeyde değil mi? Amarat'ta değil mi?
Yo buraya gelmiş ev almış çocuklar.
Taşınmış mı?
Çocukları su içinde çalışırmış. İki tane oğlu.
He.
Ev alır satarmış da burada şimdi kocasıyla oturuyorlarmış. Yakın köy.
Osman emmi rahmetli de pek iyiydi. Ben kız gelirdim makastakana.
He.
Bana derdi ki Latife derdi çivi çivi çıkarır sen niye geliyorsun derdi. Beni o götürürdü.
Geri.
He. O götürürdü rahmetli şey Makbule ablanın kocası Mehmet abi götürürdü. Çok küs gelirdim ben. Kaynana geçim vermez diye. Hani benim Nazlı kaynanam biliyorsun değil mi?
Kaynanan nereliydi?
Şeyli, güveli.
Bilmem ben Görmedim kaynanam bilmem.
Bilmem değil mi? He. Vallahi ne bileyim ben o günler şimdi iyi hastalık şimdi ölüm her türlü.
He. Yok kızım adamlık da o zaman iyiydi.
Vallahi.
Vallahi esas diyorum.
Mesela akraba e, bak hele akraban var ya yani kardeşin, anan, bacın gibiydi.
Yok vallahi esas diyorum. O zaman
Şimdi var ya akraba değil bacın kardeşin senden uzaklaşıyor öyle değil mi?
Yok öyle öyle kızım öyle adam yok kim olursa olsun.
Vallahi yani bacın kardeşin senden hele bir de mal davası oldu mu? Tamam.
Yani var ya biz yani birbirimizden koptuk biliyor musun? Hep birbirimizden bir kardeşimle iyiyik. O da yazık bak var ya o beni ondan hiç beklemiyordum. Kendi mirasını kızlarına vermiş. Şuradan evden.
Kardeşim.
He, iki kızına Kezban'la Meltem'e. Öteye gelmiyor, gitmiyor. O da
O kızlar ere gitti mi?
gitti.
Üçü de. Üç değil miydi kız?
Üçüdü. He, üçü de öteye mesela necisin demiyor büyük. O da iki kızına vermiş. Yani mirasını. Kendi diyor benim yeter diyor. Benim maaşım diyor. Bana döker saçar. Emekliye ayrılmış.
Geri onun da çocukları oldu. Değil mi?
O onun şimdi var ya bir tane Yeşilovalı'dan oğlu var evlendi. Torunu bile var. Ondan sonra kızlar da evlendi torunları var.
O büyük kızının.
Sultanın yok ama büyük kızın yok. Şeyin var.
Küçük ortancının.
Ortancılın var, Kezban'ın var. Oğlu
O biri ananın adını mı koyduydu sona?
o anamın adını anam kendi koydu.
Biliyorum anam ölmeden kendi adını koydu.
He kendi koyduydu.
He, benim anam da koydu ançıya.
He.
Babamın adını da koydu, anamın adını da koydu.
He. A kız kim annesinin adını koymuş mu ya?
E, ağzının kızı yok.
A kız. Yok mu?
Yok ağzının yok.
O nerede?
Avrupa'da o.
Biz iyi arkadaştık ondan biliyor musun?
He, o bu yıl geldiydi.
Geldi mi?
Geldi bu yıl da gittiler geri.
Çocukluğumuz beraber geçtiydi biz.
Onun dört çocuğu var. Kayter'in dört oğlu var.
He.
Akız'ın kızı yok. Arzu'nun kızı yok.
Ben öbürlerini bilmem.
Oradan sana söyleyeyim. Benim yok. Üçümüzün yok.
He.
Oradan Urku'nun bir kızı var. Atiye'nin bir kızı var.
Bir tanesinin senin bacın şu Acıpınarlı şeyin kızı değil miydi? Çapan Hoca'nın torunu değil mi gelini? O senin bacın. O bacın olur değil mi?
Döndü. Döndü mü?
Evlendi ya hani kocası öldü de.
O döndü, döndü.
Döndü müydü onun adı?
Döndü, döndü. O döndü. Onunki çocuğu vardı. Onun bir kızı yaşlı değil, delikanlıydı canım da.
Yaşlı adam mı aldıydı o? Evlendiği.
Evlendi de o evlendi de şimdi bir çocuğu var şöyle geriye kanglıydı. Çocuk biliyor musun?
He. He.
Buraya gelirdi. Anam dedi ki ne? Daha anam ne sağdı daha onun öldüğünde.
Hmm.
Daha genç öldü o.
Yok yok benim dediğim senin bacın olduğunu olmadığını bilmiyorum. Kocasının adı Aşır mıydı? Bir şeydi ya.
Ha sen şey diyorsun İlihan'ı.
Ha he.
İlihan'ı, İlihan'ı.
O senin bacın olur değil mi?
O benim küçüğüm o. O şimdi Karanaz'ın evine vardıydı. Karanaz'ın evde.
O yaşlı adamla evlendi değil mi?
Ondan sonra dur sen diyeceğim. O Karanaz'ın oğlundan evlendi. O da öldü.
Şöyle oturayım da. Ha.
Şimdi onun iki çocuğu var. İki oğlan iki kız.
Ha.
O aşırım.
Yani o evlendiği adamdan oldu mu çocuğu?
Evlendiği adamdan çoluğu çocuğu, evlendiği adamın üç kızı var, oğlu var. Ama oğlu da iyiydi, kızlar da iyiydi bak.
Duruyor mu ya? Yani kocası.
Öldü. Alemi öldü.
Öldü mü?
Öldü, Alemi de öldü. İşte şu kriz var ya.
Ama pek yaşlıydı ya.
He, Ortaköy'de oğlu var, Ortaköy'de bir gelin var. Allah senden iyi olmasın.
He.
O gelinle İlhan oraya giderdi, Fatma hasta.
Hmm.
İlhan Fatma'nın düzeni kadar, tansiyonları var.
Oraya giderdi o gelin var ya vallahi ana ana
He. Çapan Hoca'nın şeyi torunuydu değil mi? Ayten miydi adı ne?
E?
Ayten mi gelinin adı?
Kim?
Yani ilk kocasından olan oğlunun karısı.
İlhan'a mı?
He, Ayten de, değil mi gelinin adı? Ayten.
Bu şey İlhan'ın gelini diyorsun sen de.
He he, biz oradayken yani evlendiğini biliyorum.
Gülce şey kız aklıma gelmedi. Gelmedi sen Ramazan'a karşın diyorsun da.
Ben o çocuklarını bilmiyorum.
Ramazan'a karşı onun da iki kızı var da.
He.
Gülderen, Gülderen.
Değil mi? Ha.
Gülderen İlhan'ın şeyi.
Senin anan öldü mü ya?
Benim anam ölen ta ne zaman oldu?
Vallahi hiç kimseden haberim yok.
Anam önce babam öldü. Ondan sonra he, anam öldü.
Onları biliyorum ben.
Anam dedi ki anam kardeşim babam anam kardeşim babam anamdan evvel öldü.
Biliyorum da şimdi eskiden var ya ne yaparlardı biliyor musun?
Hasan he. Anamdan öldü.
Hani Çerkez dillerdi bir adam neyiniz olur o?
He he. He, o da evimizin oğlu olur.
O senin baban benim babam her gün bize gelirlerdi.
Kadın kız.
Dağılgan'da otururken.
He.
Her gün bize gelirlerdi. Bazen de sizin babangilin evinde toplanırlardı. Ama o Çerkez emmi var ya bilmiyorum adı ne? Biz ona Çerkez diyor.
He, Çerkez derler he.
Adı neydi?
Ha, Çerkez derler. Ne alıyor adı.
He. Onun evine benim babam pek gitmezdi de o çok gelirdi. Her gün gelirdi.
O at araba sürerdi.
Şemmilerin evini biliyor musun orada? Orada otururduk biz o zaman Şemmilerin evinde. Şey vardı. Çimeli aman nereliydi ya? Baymışlı Şemmi vardı. Şemmi'nin evinde otururduk biz ilk Aksaray'a taşındığımızda.
Orayı bilmem. Bir de buraya da geldi hükümet emmi.
Ki o zaman şurada oturuyorduk ya.
He, gelirdi gelirdi.
Pazar günü hep bizim evde toplanırlardı. Değil mi?
Mahmut evet eski palazlar olarak.
He.
Orada çaydanlık olurdu.
He.
Ona nasıl iş dedi rahmetli. O zaman yokluğdu kız akşama da evde yoğurdu ki.
Tabii canım yani.
Yokluğdu köyde yok yok.
Ama o günler de güzeldi değil mi?
Köyde kızım bir tarla kakardı. İlk önce bir çoluk çocuk var. Ondan geçim olurdu işte. Ondan öyle idare olur giderdi.
He. Ama şimdi keşke o günler geri dönülecek bir şey olsa. Vallahi o günler daha tatlı. Mesela bir bahçenden bir şey şeysen ama kışın bulunmazdı ya yazınki o kadar güzel olurdu ki. Değil mi?
Tabii şimdi bak hele o zaman yerler yeterliydi.
Salatalık neyim, domates neyim. Her şeyi.
Şimdi gayrı olmuyor. Şimdi eksen olmuyor.
Olmuyor değil. Formonlaştırıyorlar. Bahçeyi var ya şey diyorlar. Böyle ilaçlarla kuru.
Bahçe ne olacak kız, bir yanı dal oluyor, bir yanı ev oluyor. Şimdi şura bizim aynı şura oldu.
Ama bak mesela köyde tarlalardan yemlik toplarlardı.
Alfa.
Şimdi yemlik bulama ama neden?
He?
O ilaçlardan.
Şu eteğimizden giderdik de derelerden yemiyor topladık.
He?
Karı da topaçlar da ondan sonra şöyle eteğimize koyduk karı şeyin yemeğin yanına da eve gelince ekmekle şey Karı kaçar da yerdik şahanem bir.
Ama şimdi tarlalarda yok öyle bir şey. Hiç yok bir şey.
Şimdi bu ilaç atılıyor ya.
İşte bu var ya, ilaçlar kuruduyor.
Bak ilaç atılıyor. Şey nerede kız? Buğday, buğday.
He?
Buğday kavurga kavurdun, çetene kavurdun. Burada nereden kaçta?
Şimdi buğdanın bile tadı yok değil mi?
Yok kuzum, hep gübreden, gübreden.
Mesela şeyden şahman buğda alıyorum değirmenden bulgur kaynatma hedik yani diyor.
He?
O vallahi hiç eskiki gibi değil böyle. Küçük küçük değil mi?
Bizim oğlan bulur muydu? Bir de bıdır getirdi. İki torba bu yerden un getirdi. Şey, bulgurluk getirdi.
Boyalıdan.
O yerden biliyor musun? Ümüşteki burada kaynattık biz.
He.
Anne dedi, şey dedim, ben eledim, Ümüşem şöyle çevirmeyi bilmiyor ya. Ben eledim, ondan sonra Ümüş dedi, Kamil dedi. Bu burada ne yetecek dedi. Şimdi Kamil kendine verecek. Ondan bir alacak, kendi alacak. İyi olur dedi.
He.
Kaynatmışsan bir sene kaynatırız, iki sene yiyirik dedi, biliyor musun?
Hmm.
Allah var. Kam dedi, git dedi, bir torba değirmenden al gel dedi. Kam dedi ki ama imiş gel yeter falan dedi. Kam dedi. Ya nereden bulacaktı? Kaynatalım, hiç olmazsa 2 sene yerik dedi.
Ha burada.
Neyse burada kaynattık. Kaynattık. Ondan sonra bir torba daha getirdi. Allah dedi. Vallahi burada bu yerden kalkan buradan burada var hazırda evi burada daha ondan ağır ağır.
Daha güzel değil mi? He.
Bak bu yerden burada zayıf. Yani etine koydum.
Bir de yağmur az yağıyor değil mi?
He, burada zayıf bak.
Yağmur fazla yağmıyor.
O değirmenden getirdiğim burada onu da eledim. Onu şöyle şey çevirdim ben.
Hmm.
Elmiş eledim. Kazanda ondan kaynattım. Diyeceğim ki burada hem iri hem iyi.
Hmm. Ben şöyle şu bahçenin güzelliğini de çekeyim de. Şurası çok yeşil görünüyor. Ha yani şu yeşilliği diyorum.
Nereye?
Şurayı bak hele.
Ha oradan mı çakıyorsun?
Yo yo geliyorum ben. Bak. Dur. Ay aman, açamadım. Bahçe hani şu bağlar güzel göründü de hoşuma gitti.
İyi iyi.
Yeter gayrı dur.